Herkese merhaba. Bir videoda yine birlikteyiz. Sıcağı sıcağına izlediğim She-Hulk'ın ilk bölümünü. Onunla ilgili sizlerle konuşmak istedim. Her hafta izleyeceğim. Hoşuma gitti. Güzel, mantıklı, yani güzel dizi. Yani insanlar niye bu kadar eleştirdi ilk bölümü ben anlayamadım. Açık söyleyeyim. Internet Movie Database'de 5.1 gibi bir puan gözüküyor. İlginç. Niye yani izleyip keyif almıyorlar sadece? Değişik. Konusundan bahsedeyim. She-Hulk, Tatiana Maslany'nin oynadığı karakter Jennifer, yani Jen diyorlar, Jen Walters, Mark Ruffalo'nun oynadığı gerçek Hulk karakterinin kuzenini oynuyor. Yani Jennifer Walters, Bruce Banner'ın kuzeni. Bir geziye çıkıyorlar. Ufak bir road trip. Orada bir uzay gemisine çarpmamak için duruyorlar ve kaza geçiriyorlar hızlıca durduğu için. İşte Bruce Banner'ın kanı Jennifer Walters'ın kanına karışıyor. İşte tepkime oluyor, bir şeyler oluyor ve o da She-Hulk'a dönüşüyor. Bruce Banner da Mark Ruffalo ilk bölümde Jennifer Walters'ı eğitiyor. Hulk olmanın işte zorluklarıyla nasıl başa çıkacağını, neler yapması gerektiğini öğretiyor ama işte Jennifer Walters da natural, yani doğal bir şekilde normal karşılıyor bunu. İşte yadırgamıyor şeyi, Jennifer Walters Hulk olmayı. Direkt sanki Hulk'mışçasına, bir de avukat gibi de hep onu da söylüyor. Eğitimini tamamlıyor. Avukatlık yapmak istediğini söylüyor. Ben süper kahraman olmak istemiyorum falan diyor. Zaten işte bir de biraz da şeylerden de bahsediyor. Kadın olmanın da zorluklarından. Zaten işte mesela Hulk diyor ki ona işte sinirini kontrol, öfkene yenilmemelisin, sinirini kontrol etmelisin. Ben diyor zaten hep bunu yaşıyorum. İşte sokaklarda olsun, işte normal bir erkek bana bir şey yapamayacağımı söylediğinde içime atıyorum, işte kontrol ediyorum, öfkeme yenilmiyorum. İşte sokakta birisi bana laf attığı zaman ben yine içime atıyorum, öfkeme yenilmiyorum. Ben bunu zaten biliyorum diyor filan, böyle mesajları da var. Yani işte yerden yere vurulacak bir şey değil. Aynı zamanda işte dördüncü duvarı da yıkmışlar. Jen Walters, Tatiana Maslany sürekli seyirciyle de konuşuyor. Bölümün sonunda da bir mahkeme sahnesi var. Orada kapanış, closing deal, yani kapanış konuşmasını yapacağı zaman jüriye şey oynadı, kimdi bu karakterin ismini, yeni dizi olduğu için Jameela Jamil'in oynadığı Titania diye bir karakter var. O mahkeme salonunu yıkıyor. Büyük ihtimal işte onu işte bir dahaki bölümde göreceğiz tekrar. Orada She-Hulk'a dönüşüyor ve bölüm bitiyor. Herkese de göstermiş oluyor kendini. Kimse bilmiyordu bölüm başına. Biz biliyorduk. İşte bir asistanı biliyordu. Bir de işte kuzeni Bruce Banner tabii ki onunla beraber olduğu için o biliyordu. Şimdi herhalde yeni bölümlerde o da bütün insanlar şaşıracak. İşte bir kadın bir Hulk var. Bakalım Nasıl tepki verecektir ama bunları göreceğiz yeni bölümlerde. Tim Roth gelecek, Abomination gelecek ve büyük bir sürprizleri var. Daredevil de artık biliyorsunuz Marvel Daredevil Newborn diye bir dizi yapacak. Burada da sürekli gözükecek dendi. İnternet Movie Database'de 9 episode'da gözüküyor diyor ama ben ilk episode'da göremedim. İlk episode'da yoktu. Bakalım ilerleyen bölümlerde neler olacak, çok merakla bekliyorum. Ben izleyeceğim hafta hafta. Güzel zaten, su gibi aktı. 40 dakikalık. Güzel bir dizi. Siz takılmayın eleştirilere. Kendiniz izleyin, kendiniz karar verin. Ben çok beğendim. Beğendim yani, güzel. Zaman geçirmemi sağladı güzel bir şekilde. Takılmayın eleştirilere. Kendiniz izleyin, kendiniz karar verin. Sizin de görüşlerinizi merak ediyorum. Yorum kısmına bırakabilirsiniz. Videomu beğenip kanalıma abone olmayı da unutmayın. Yeni videoların devamı gelsin bu şekilde. Teşekkür ederim izlediğiniz için. İyi günler.